Halkımızın sürekli başından geçen olayları Aşağıda Yolcu Kalmasın adlı bir oyunla sahneye taşıdık. Değer verdiğimiz konu eğitilmişlerin değil de eğitilmemişlerin sahneye çıkmasıydı. Bu işe gönül verip sahneye çıkmak isteyen, kendisini dinlettirmek isteyen, bir şekilde kendisini ifade etmek insanları isteyen insanları sahneye alalım dedik. Öyle de oldu.
Sosyal farkındalık projeleri geliştiriyoruz. 6 yıldır Minel Hanım'la beraber.
Odasında ya da evinde ya da köyünde ona hiç dokunulmamış bir çocuk kalmasın ya da hiçbir birey kalmasın ki beni anlamıyorlar, ben burada var mıyım yok muyum, değerli miyim değil miyim bilmesin. Biz bu hedefle yolda yürümeye devam ediyoruz ve arkamızda kocaman bir ailemiz var.
Çok hoşuma gitti. Yolunuz açık olsun Hüseyin Hocam, Minel Hocam.
İzmir Yardım Ekibi adı altında topluma faydalı bir ekibimiz var. Boş zamanlarımızda fırsat buldukça da bu ekiple beraber insanlara, hayvanlara, doğaya yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Cafer Hocam, bu iyilik hikayenizi sizden bir dinlesek.
Okullarımızla destekçilerimizi buluşturduk. Biz aracı olduk. Okulları paylaşıyoruz. Tüm ihtiyaçlarını sosyal medya hesaplarımızda paylaşıyoruz. Destekçilerimiz de okullarımızla iletişime geçiyor. Bu şekilde bir projemiz var.
Canla başla mücadele edenlerin öyküsü, Gönül İşi her salı ülkede.